yüzde otuzluk zam sonrası maaş farklarının S S K ve Bağkur ödemelerine yetişmesi bekleniyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, zam farkı ödemeleri hakkında, keşke biz bunu geçen hafta bitirmiş olsaydık, pazar günü herkese yüzde otuz oranında memur ve emekli maaşı zammı yansımış olacaktı. Artışın on beş Ocağa yetişme ihtimali sanıyorum yok. Çünkü sisteme girmeleri bayağı zaman alabilir. Birkaç gün gecikmeyle bu gerçekleşmiş olur, dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan memur maaşlarıyla ilgili beklenen açıklama geldi. Açıklamada, Cumhurbaşkanımızın müjdesini verdiği yüzde otuz zam Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kamu görevlilerimizin refah düzeyini artırmaya yönelik ilave zam tutarının hızlı bir şekilde hesaplara yatması için ekibimiz özveriyle çalışarak sistemlerimizi güncellediler. Ocak ayı maaşlarının hesaba geçmesiyle birlikte, yüzde on üç virgül elli iki oranında ilave zam ve bir Ocak on dört Ocak tarihleri arası katsayı artışından kaynaklanan on dört günlük maaş farklarının da ödenebilmesi amacıyla sistemlerimizi kamu kurumlarımızın kullanımına açacağız, denildi. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin hayata geçmesine kısa bir süre kaldı. Bu sırada vatandaşlar da maaşlarını hesaplamaya başladı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı maaş hesaplama yöntemleri değişiklik gösteriyor. Bu nedenle maaşlarda farklılık olabiliyor. Peki, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında emekli olanlar ne kadar maaş alacak? Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin önümüzdeki hafta meclise gelmesi bekleniyor. Düzenlemenin hayata geçmesine çok kısa bir süre kaldı. Hak sahipleri maaşlarını hesaplamaya başlandı. Bazı yıllarda emekli olmak avantaj olabiliyor. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin, emeklilere refah payı artışının yapılmadığı iddiasıyla ilgili şunları söyledi: bu iddialar doğru değil.